iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Eğitim Öğretim Yılı Beceri Eğitimi Açılış Törenine hepiniz hoş geldiniz.
Bir yıl sürecek olan staj programının uyum eğitiminin başlangıcına hoş geldiniz diyorum ben. Tıp mesleği ve bunun yanındaki iştirakler hiçbir şekilde hataya göz yummayan meslek arasında. Dolayısıyla bu güzel etkinliği planladık. Sizler de iki yıl içerisinde muhtemelen sağlık ordumuzun birer neferi olacaksınız. Bundan dolayı da ayrı bir memnuniyet duymaktayım ben.
Sağlık, tıpkı eğitim alanı gibi insan hayatına dokunan en özel ve en kutsal alanlardan biridir. Sizler geleceğin sağlık profesyonelleri olarak bu kutsal mesleğe ilk adımlarınızı atıyorsunuz. Hastanelerimizde geçireceğiniz süre boyunca sadece teorik bilgilerinizi pekiştirmeyecek, aynı zamanda sağlık hizmetinin insana dokunan yönünü de yakından deneyimliyor olacaksınız. Unutmayın ki sağlık alanında görev almak sadece bilgi ve teknik beceriyle değil, aynı zamanda vicdanla, merhametle ve insana duyulan sevgiyle mümkün olacaktır.
Sizin adınız ne biliyor musunuz? Sizler umudun adısınız. Her birinizden tek tek Allah razı olsun diyorum.